Evet, selamlar sevgili YouTube. Kaldığımız yerden Detroit Become Human'a devam ediyoruz. beş Kasım iki bin otuz sekizdeyiz hala tarih olarak. Gece yarısına gelmişiz artık. Connor'a geçtik tekrar. İlk bölümdeki Connor. Jimmy'nin barına gidiyor. Hadi girelim bakalım. Bu bölümde bize ne maceralar bekliyor. Teğmen Anderson'ı bulacağız. Tarayalım. Hangisi Teğmen Anderson? Yüzleri tara. Ha, bakayım şu herhalde ya Teğmen. Yok değilmiş. Şu mu? Onun Teğmen olmadığı kesin. Ha.
Shit, I thought androids weren't allowed in here.
Niye yasak olsun? Totoş. Niye ötekileştiriyorsun yani? Bu mu? Teğmen Anderson Hank. Buldum Teğmen.
What's your problem? Wanna buy me a drink?
Hmm, Abi konuşmam lazım sen.
Lieutenant Anderson, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
Evet.
They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the fifth bar.
What do you want?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
Well, I don't need any assistance, especially not from a plastic asshole like you.
Bir android insanı öldürmüş.
So just be a good little robot and get the fuck out of here.
İkna edelim abi.
I think you should stop drinking and come with me. It'll make life easier for both of us.
Olmadı mı ikna? Ee, anlayışlı olalım.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but I have...
I am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can.
İçki ısmarlayalım.
You know what? I'll buy you one for the road. What do you say?
Hadi bakalım. Tavladım oğlum seni.
Bartender, the same again, please.
See that, Jim? Wonders of technology. Make it a double.
Arkada da çok güzel müzikler çalıyor. YouTube kesin telifler bunları.
Did you say homicide?
Abi hard rockçı çıktı ya. Bu nedir ya?
You wait here. I won't be long.
My instructions are to accompany you to the crime scene, Lieutenant.
Diplomatik.
Listen, I don't give a fuck about your instructions. I told you to wait here, so you shut the fuck up and you wait here.
Ama ben beklemek istemiyorum ya. Ben de bir bakayım ya. Takip edeyim, evet bence de.
Josh Douglas from Channel sixteen. Can you confirm that this is a homicide?
I'm not confirming anything.
Typical D P D. They don't tell us shit.
He.
Androids are not permitted beyond this point.
It's with me. What part of stay in the car didn't you understand?
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it?
Got it.
Evening, Hank. We were starting to think you weren't gonna show.
Yeah, that was the plan till this asshole found me.
So, you got yourself an android, huh?
Oh, very funny. Just tell me what happened.
We got a call around eight from the landlord. The tenant hadn't paid his rent for a few months, so he thought he'd drop by, see what was going on. That's when he found the body. Oh, Jesus, that smell. It was even worse before we opened the windows. The victim's name's Carlos Ortiz. He has a record for theft and aggravated assault. According to the neighbors, he was kind of a loner. Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
Well, state he's in. Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning.
I'd say he's been there for a good three weeks. We'll know more when the coroner gets here. There's a kitchen knife over here, probably the murder weapon.
Any sign of a break-in?
Nope. The landlord said the front door was locked from the
Hmm, adam o şeyden içiyor, kızıl buzdan.
inside. All the windows were boarded up. The killer must have gone out the back way.
What do we know about his android?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived. I, I gotta get some air.
Make yourself at home, I mean. I'll be outside if you need me.
Ben etrafa bir bakayım da. Abi şimdi olayı çözeceğim ben. Parmak izi bırakmamış. İnsan değil. Ama Android mi onu da bilemiyoruz henüz. Bakalım başka bakacağımız bir şeyler var mı? Acaba bu dayıyı kim öldürdü? Şurada da delil yok mu ya? Şu delil şey değil mi? Niye bakamıyoruz onu? Bakamadık mı? İncele.
Each letter is perfect.
Neymiş? Veri tabanı. Ortiz Carlos.
Way too neat. No human writes like this.
Arbede belirtisi. Evet, bir arbede yaşanmış. Beyzbol sopası. Beyzbol sopasıyla bence bu android'i dövüyormuş. Android de bunu bıçaklamış olabilir. Darbe izleri. Hadi bakalım bir yeniden oluşturma yapalım. Burada ne olmuş olabilir? Buraya niye vuruyorsun abi sen? Aykırı bir bıçak aldı. He. Ha. Vuracakken neresini kesiyorsun? Ama göremiyorum neresini kestiğini. Sallıyor şöyle ve boğazına doğru bir kesim olabilir. Bir devam edelim bakalım. Dövüyormuş bu bunu. Dediğim gibi abi, ben bu beyzbol sopasını görür görmez dedim bu bunu dövüyor dedim. Dövüyormuş. Sonra adam artık canına tak mı etmiş, ne olmuşsa. Bak şimdi. Bak gelmiş. Çocuğa vurmuş. Duygusal şokta bir saldırıya uğramış. Kaçmış. Bir daha bir daha bir daha bir daha vurmuş. Artık aynen öyle, öyle bıçağı yersin.
Chris, is this written in the victim's blood?
En sonunda o bıçağı yersin.
I would say so. We're taking samples for analysis.
Daha dört tane daha delil varmış.
Red ice. Seems our friend Carlos liked to party. Chris, I want full analysis on the narcotics.
Uyuşturucu alıyormuş adam, o kızıl bilmem ne.
Consider it done, Lieutenant.
Android seks resmen daha iyi. Aa, bu da şey mi?
Dergi. Evet, bırakalım dergiyi.
Hey, Mike, you finished taking samples there?
Başka var mı abi inceleyeceğim bir şey buralarda?
Yeah, that's it.
Şu. Tamam, onu incele incelemedim mi ya onu? Tamam, onu okudum zaten. Onda bir şey mi var ya? Onu yine gösterdi bana. Bir bakalım ya sayfalarına bunun. Sonraki dediği neymiş? Bunda bir şey mi var ya? Bu Android kadın mıymış acaba? Öyle bir şey mi? Algılayamadım şu an. Anlamadım olayı. Bu şey miymiş? Seks kölesi Android falan mıymış acaba? Aa, adama benziyordu. Yeniden oluşturmada. Bir tuvalete muvalete gidelim bakalım. Obsesif yazı ha. Obsesifmiş bu yazı. Obsesif bir kişi nasıl yazar? Dini adak. Aa. Dini bir ritüel olmuş burada. Daha peki bakmam gereken bir şey var mı acaba? Arka çıkışım burası da.
Evet tamam, şimdi ne yapacağız? Ha, şurayı analiz edeceğiz. Ayak izi. Model K elli iki D P D.
Door was locked from the inside. Killer must have gone out this way.
There are no footprints apart from Officer Collins' size ten shoes.
Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded.
No, this type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time.
Ama model numarası falan verdi ayak şeyine göre. Aykırı bu taraftan kaçmamış diyorsun da.
What's keeping the car?
Nerede o adli tabipler niye hep gecikiyor ya? Bir savcılar bir adli tabipler. Hep olay yerine gecikiyor.
It won't be long now.
<laughs> Başka, başka incelemem gereken bir şey de var ama galiba. Bak şurada. Hmm, cesedin üstünde herhalde.
Come on, guys, get a move on. We don't want to be here all night.
Don't worry. No one wants to stay here a minute longer than they have to.
Hmm, şuraya bir bakalım. Abi çekeceğim mi ya teğmen?
There's something weird in the bathroom. Take a look.
Olayı çözeceğim mi? Bıraksam da bırakmıyorsun ki aga. Hacı. Abi niye yapamadım onu ya? Dur. Hı. O abi evet. Biraz seks düşkünü bir abiymiş. Anlaşılan o. Bir tane daha delil kaldı incelemediğimiz herhalde. I am alive. Abi böceklenmişsin artık sen. Ne kötü kokuyordur bu şimdi var ya. Dur. Ortiz Carlos bir altmış sekiz boyunca yüz yirmi dokuz kilo.
Ay maşallah. O kızıl buzdan içmiş. Uyuşturucudan almış. Abi işte. Tamam. Bıçak darbeleri buraya gelmiş. İç kanama yirmi sekiz derece alet yarası. Öleli on dokuz günden fazla olmuş. Adam saplamış da saplamış, saplamış da saplamış. Şu elinde ne var? Hadi bakalım nasıl oldu olay bir görelim. Ha, evet. Abi. Bir şey diyeyim mi? Sana saplamış da saplamış oradan. Buradan bak gelmiş. Taka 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 adam gitmiş. Burada tekrar taka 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 taka. Vallahi bayağı saplamış ya. yirmi sekiz kere rahat saplamış, evet.
He was stabbed twenty-eight times.
yirmi sekiz kere saplamışsan.
Yeah. Seems like the killer really had it in for him.
İşte robot nasıl kin gidiyor? Asıl soru bu. Sen robotsun, nasıl kin gidiyor, gidiyorsun? Anderson'a rapor vermem gerekiyor. Anderson nereye kayboldun ya? Daha demin dibimdeydi bu herif ha. Vereyim abi raporu.
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Oh, yeah? Shoot, I'm all ears.
It all started in the kitchen.
Her şey mutfakta başlamış.
There are obvious signs of a struggle. Question is, what exactly happened here?
I think the victim attacked the android with the bat.
That lines up with the evidence. Go on.
The android stabbed the victim.
So the android was trying to defend itself, right? Okay, then what happened?
The victim fled to the living room.
Evet, burada da çizikledi bir yerini zaten. Tık tık. Aha, bir kere soktu.
And he tried to get away from the android.
Evet.
All right, that makes sense.
The android murdered the victim with the knife.
Sonra da zaten adam kan kaybederken kaçırmış.
Okay. Your theory's not totally ridiculous.
Buraya yığılmış. Taka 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 saplamış.
Doesn't tell us where the android went.
It was damaged by the bat and lost some therium.
Lost some what?
Tritium.
Therium. You call it blue blood.
Tritium ya.
It's the fluid that powers androids' biocomponents.
Uh,
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
oh. But I bet you can still see it, can't you?
Correct.
Yeah.
Mavi kan izi varsa abi muhtemelen mutfaktadır. Çünkü bir mutfakta vuruşma olmuş yani. Daha buldum. Şu. Şu işte. Tamam da niye peki ben buna basamıyorum? Mavi kan izi bu değil mi? Basamıyorum. Demek ki o adamın kanı. Mavi kan izi lazım bize. Şuraya açamıyor muyuz? Şurası. Aa, oranın şeyi devam etmiş zaten. Tamam, bir şey diyeceğim. Mavi kan izi şu işte ya. Şu, şu mavi kan izi değil mi? Böyle de her şey mavi oluyor. Adamın şey görüşüne geçince. İşte mavi kan izleri. Ah, daha devam ediyor bu tarafa. Tamam.
Ediyor. Geldik buraya. Burada nereye? Tamam, şu normal adamın kanı. İnsan kanı. Tritium değil. Tritium buraya gelmiş. Tritium. Ha. Evet. Aga'yı öldürmüş. Okey. Ee, tamam. Da. Okey de aga. Yani bu buradan kaçıp burayı da şeyle kapatmış olamaz değil mi ya? Tahtayla. Yani sonuçta Android mi, anlıyor musun? Her şeyi yapıyor, yapmış olabilir. İnsandan daha zeki bir şey. Kafası daha fazla çalışıyor. Aykırıyı bul. Da aykırıyı nasıl bulacağız? I am alive yazılmış. Adamın kanıyla yazılmış I am alive. Allah Allah, mavi kan izleri. Şurada bitiyor abi ama ya mavi kan izleri. Abi durun, basmayın ya. Şurada bitiyor mavi kan izleri işte. Şurada. Buraya gelmiş adam en son. Burada duvarda falan başka mavi kan izi falan yok abi. Aa. Tekrar bir şey tarafına gidelim. Bu tarafa. Var mı burada mavi kan izi? Tamam, olay zaten oradan buraya geliyor. Başka burada. Ha bak, buralarda var. Okey. Okey. Salak gibi görmedik. Abi buralarda. Buldum buldum. Yo, bulamadım. Ama mavi kan izi buraya geliyor.
Burada bir, burada bir ibnelik var. Merdiven kullanılmış. Ha. Oradan mı çıkmış lan? Tavan arasında mı lan bu? Aga tavan arasında olabilir ha. Ama bu eğer o Tritium denen şeyi kaybetmekten Androidlere de sıkıntı oluyorsa sıkıntı olabilir ha bunun arada. Çünkü bayağı bir olmuş olay olalı. Konuşamıyor mu seninle? Niye konuşamıyorum abi? Tırmanacak bir şey bul. Bulalım abi de. Aa işte şey var. Ee, şurada şey var. Merdiven var. Ha yok. O merdiven şey. Canlandırma da benim özel görüşümde açılıyor. Peki. Peki. O kullandığım merdiveni nereye soktun? Sayın Android. Bakın ben sizi ötekileştirmiyorum. Sayın diyorum. Siz de bana söyleyin. Onu nereye soktun acaba? Tırmanacak bir şey. Şununla tırmanamam mı abi? Heh.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Götüme sokacağım.
Check something.
Allah Allah.
Uh, gonna check something.
Ne yapacağım? Bir dur ya. Bir izle ya. Bir izle yani. Ben sana burada yardımcı olmak için buradayım. Ya olay korku filmine doğru gidiyor yeğenim bak. Ben hiç vazgeçmem böyle şeylerden. Artistik yapma, oradaysan çık. Bana artistik yapma. Kan izleri devam ediyor. Abi evin tavan arası evden geniş lan. Nasıl bir tavan arası ey maşallah. Buraya başka oda moda koyalım şu. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Korktum lan. Abi bir korkunç bir şeyler olacak burada ama. Anam. Vallahi bir şey kıpırdadı. Şerefsiz bu sopa mopa bir şey yok mu ya? Aa, buraya da tavan arası diye de her şey koyulmaz ki ya. Ah bu Amerikalılar ah.
Aga bak biz soydaşız, ben de android. Vallahi ani bir şey olacak ha, anladım. Anladınız. Heh.
I was just defending myself.
Markus'a benziyormuş.
He was gonna kill me.
Tamam biraderim, ben biliyorum senin derdini ya.
I'm begging you. Don't tell him.
Tamam tamam söylemeyiz. Ben söyleme...
Connor, what the fuck is going on up there?
Yalan söyleyeceğim lan. Ezilen androidler için.
It's here, Lieutenant!
Lan be.
Oh, shit. Chris, Ben, get your asses in here now! Come on!
Aga sen de beni korkuttun ama ya. Bence ondan söyledi. yüzde yetmiş beş tamamlandı. Açmadığımız şeyler var. Ama olaya ulaştık abi. Tamam. Evet sevgili YouTube, bu bölümü de burada bitelim, bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.